Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'den aldığımız slime setini deneyeceğiz. Önce videoyu beğenin, abone olun, bir de bildirimleri açın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar slime setini aldık. Şöyle size de kutuda gösterelim dedik. 6 yaş için ama biz 5 yaşındayız. O yüzden göstereyim şöyle. Şimdi açalım. Şuradan açıyorduk galiba, değil mi? Şuradan açıyorduk.
Evet.
Şimdi birazcık zor açılıyordu. Ay burası ters tarafıdır. Şu tarafında var.
Betül, bunun fiyatı ne kadardı?
Evet.
25 TL.
Evet şimdi.
Gayet ucuz değil mi?
Ucuz da nereden açıldığını unuttum.
Şuradan açıyoruz kızım.
Evet, dur. Birazcık şey zor açıldı.
İçinde ne var göster bakalım bize.
Bak bunlar çıktı. Siz bunu okuyun, ben de malzemeleri çıkartayım.
Ne var burada? Ne var bunun içinde Betül Naz? Bu nedir?
Evet, nasıl yapılacakları öğretiyor.
Nasıl yapılacaklarını gösteriyorlar.
Evet.
Evet, hazırlanış şeklini gösteriyor.
Hazırlamış. Son bir tane malzeme.
Ama biz biliyoruz herhalde, değil mi? Daha önceden de yaptığımız için.
Evet. Biliyoruz slime kutumuzu kapağını şimdi kapatalım.
Tamam, oraya güzelce koyalım Betül Naz.
Koyalım.
Arkadaşlarımız da görsünler.
Şöyle koyalım. Düzenleyelim önce, değil mi?
Şöyle koyalım.
Önce düzenleyeceğim çünkü düzenli olmak güzeldir.
Betül Naz, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bunun içinden kase de mi çıktı?
Evet, hiç kase çıkmıyordu başka videolarımızda yaptığımız.
O zaman çok iyi. Hep evdeki kaseleri bulaşık yapıyorduk değil mi? Pisletiyorduk.
Evet.
Daha sonra yıkıyorduk ama pisleniyordu.
Evet, annem sürekli yapmak zorunda kalıyor. Arkadaşlar şimdi malzememizi düzenledik. Şimdi yapmaya geçelim mi?
Geçelim hadi.
Hayır, önce bunu koyuyoruz çünkü orada öyle diyor.
Ver. Arkadaşlarına gösterelim. Üzerine ne yazıyor? Polymer Solution yazıyor. İlk başta bunu koyuyoruz, doğru mu? Kullanma kılavuzunda bu şekilde yazıyor.
Burada da yaz.
Daha sonra aktivatörü koyuyoruz.
Burada da oku.
Ama bunların hepsini bir kere de koymamıza gerek yok Betül Naz.
Yok, birazcık koyacağız zaten.
Evet, onun yarısını dökeceğiz. Yarısını döktükten sonra bunu yavaş yavaş sertleşene kadar, kıvamına gelene kadar dökmeye başlayacağız.
Birazcık daha döküyorsun. Yeter yeter bu kadar çünkü çok olursa slime'ımız kötü olur.
Hayır, onun yarısını boşaltmamız gerekiyor.
Birazcık daha boşaltalım.
Boşalt, boşalt, boşalt. Ben dur diyene kadar boşalt, tamam mı?
Tamam.
Yarısını boşaltmamız gerekiyor. Boşalt, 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 boşalt. Zorlandın mı yoksa?
<laughs> Evet.
Çok kolay gözüküyor. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet.
Tam doğru mu?
Bakalım. Çevir bakalım yarısına gelmiş mi? Kutuyu ters çevir şimdi. Bakalım kutu yarıya kadar gelmiş mi? Şöyle göster arkadaşlarımıza.
Hı.
Arkadan göster. Hemen hemen yarıya gelmiş. Çok az bir şey daha boşaltalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Tamam, yeterli.
Tamam, çok çok olursa şey olur.
Şimdi oldu.
Bozulur.
Şimdi Betül Naz, slime'ımız renkli olsun mu?
Renk katalım mı? Evet.
Hangi renklerimiz var? İki tane renk vermişler. Bir sarı vermişler, bir de mavi mi? Lacivert mi o?
Evet bu lacivert açık. Açık olan daha açık olurdu.
Tamam. Hangi renk yapmak istiyorsun şimdi?
Birazcık mavi. Ama zorlandım.
Mavi.
Arkadaşlar çok zorlandım. Babamı açtırdım. Anneme de açtırtacaktım. Çünkü babalarımız büyüktür. Şimdi katmaya başlayalım.
Hadi bakalım. Yakından gösterelim.
Şöyle.
Hepsini boşaltalım Betül Naz.
Hepsini başlayalım.
Evet. Ters çevir, ters çevir, ters çevir, ters çevir.
Tam
Çok güzel. Güzel oldu mu?
birazcık düz tam çıktı. Kapatalım şöyle.
Şimdi Betül Naz. Karıştırma kaşığımızla yavaş yavaş karıştıralım onu.
Arkadaşlar size de gösterelim şöyle karıştırdığımızı.
Peki Betül Naz, sim atmaya gerek var mı? Sim de atalım mı?
Atalım.
Peki.
Tabii ki de ay <laughs> içine giriyordu tam. Bence şimdi şöyle
Simi açmak için yardım ister misin?
istedim de şöyle. Şöyle koyayım çünkü o kadar da şey yapmadık.
Makas vereyim istersen Betül Naz. Ucunu kes dökmeden.
Doğru bak. Evet.
Eline dikkat et, tamam mı? Evet.
Arkadaşlar mavi mavi yaptım çünkü mavileri çok seviyorum ben.
Şimdi boyamızı lacivert yaptık ya. Simi de lacivert yaparsak uyum içinde olur. Doğru mu?
Uyumlu olur.
Evet. Hadi karıştır bakalım. Hepsini boşalt. Boşalt, boşalt. Hepsini boşalt. Boşalt, boşalt. Hepsini boşalt.
Tamam yeter bu kadar.
Yeterli mi?
Yeter şu.
Tamam. Karıştır bakalım şimdi kaşığınla.
Çok güzel olacak bence. Bu açık mavi.
Evet. Betül Naz, şimdi sertleşmesi için aktivatör koymamız gerekiyor.
Evet.
Tamam mı?
Doğru.
Şundan böyle çok fazla değil ama yavaş yavaş karıştıra karıştıra yavaş yavaş döküyoruz.
Şöyle açayım.
Dökerken dikkatli ol. Üzerimize dökmeyelim. Bunları ne yapıyoruz? Yüzümüze gözümüze sürmüyoruz. Doğru mu Betül Naz? Yeterli. Yeterli. Karıştır hadi. Sürekli karıştır bakalım. Şimdi kendi kendine su...
Arkadaşlar şey şuraları hani şu kısmı var ya, uç kısmı.
Evet.
Slime olduğunu hissediyorum. Katayım şöyle. Görmüşsün yavaş yavaş dağıldı.
Karıştır bakalım Betül Naz. Sertleşmeye başlayacak. Sertleşene kadar karıştırmamız gerekiyor.
Baksana şunun rengine, baksanıza.
Ne kadar güzel oldu değil mi? Çok güzel oldu.
Ama dökmezsek güzel, evet, sertleşmez.
Sertleşmez.
Yapamayız. O yüzden birazcık yavaş karıştırıyorum.
Peki Betül Naz şu an sertleşiyor mu? Hissediyor musun?
Evet, hissediyorum çok. Çünkü buradan böyle hissetmeye geliyor. Böyle böyle.
Şöyle yavaş yavaş kıvam almaya başladı gözüküyor.
Evet, kıvamlanmaya başladı da. Çok güzel olmadı mı ya?
Çok güzel oldu. İyice karıştır bakalım. İyice karıştır, sertleşsin.
Arkadaşlar başka renklerde olsaydı başka renklerde de yapabilirdik.
Evet.
Daha kıvama gelmedi. Gelince oynayacağız birazcık, sonra slime olacak.
Karıştırmaya devam edelim Betül Naz.
Oynayalım. Çok şöyle.
Bence aktivatörden biraz daha atmamız gerekiyor. Bak sertleşmeye başladı, gördün mü?
Bence de.
Kıvam almaya başladı. Bundan değil Betül Naz. Ötekinden dökmemiz gerekiyor. Şundan dökmemiz gerekiyor.
Ay, yanlıştı. Bence dur birazcık daha ben aktivatör dökeyim. Bak.
Bir daha söyle bakayım, aktivatör.
Aktivatör.
Yeter. Yeterli Betül Naz.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şu alt kısmında birazcık şu aynı renklerden var çünkü orası boşluk.
Evet, karıştır bakalım Betül Naz donmadan.
İçten içine gidiyordu ama arkadaşlar içine gidiyordu.
İyice kıvamına geldiği zaman elimizle karıştırmaya başlayacağız Betül Naz.
Benim çok güzel olmuş. Kıvama gelince zaten böyle böyle olur.
Kaldır bakayım kaşını yukarı doğru. Sertleşmeye başladı. Gördün mü?
Gördüm. Aa, kıvama gelmeye başladı. Değil mi ya? Çok zorlanıyorum bak, görüyor musun?
Zorlanıyor musun?
Evet. Kıvama gelmeye başladı galiba.
Kaldır bakalım yukarı doğru.
<laughs> Lütfen çok zorlanıyorum. Dokunayım mı arkadaşlar?
Dokun bakalım.
Aa!
Nasıl, güzel mi?
Güzel bence oldu arkadaşlar.
Karıştır karıştır karıştır. Biraz daha sertleşmesi gerekiyor. İyice karıştırman gerekiyor.
Sertleşti zaten.
Biraz ben yardım edeyim mi?
Evet birazcık sen... Aha! Aha!
Çok güzel oldu.
Bence oldu baba. Boşaltalım artık.
Ama çok yumuşak Betül Naz. Biraz daha sertleşmesi gerekiyor sanki.
Evet, yumuşak olması gerek zaten.
Durmaz ki elinde o, evet. Hayır, yumuşak olursa elinde durmaz. Akar gider. Bence biraz daha sertleşmesi gerekiyor.
Ana! Damladı.
Uy. Şöyle görün mü, yapışıyor. Yapışıyor. Tamam, sertleşti. Sertleşti, tamam, sertleşti, sertleşti.
Sertleşmedi, biraz daha olması gerek Betül Naz sanki.
<laughs>
Betül Naz, annenle bizi kavga ettirme olur mu?
Ne?
Annenle bizi kavga ettirme. Eğer o sertleşmesi her yere bulaşırsa annenle kavga edebiliriz.
Evet, doğru.
Arkadaşlarına zor durumda kalır. Arkadaşlarına doğru olanı göstermek zorundasın.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Biraz daha aktivatör dökelim mi Betül Naz? Yeşil olandan.
Çok, çok biraz.
Çok çok değil ama yavaş yavaş, az az, tamam mı?
Bak şu kadar. Bak arkadaşlar. Hadi yeter, tamam.
Yeterli.
Gördün mü renkler açtı.
İyice kapat kapağını, dökülmesin. Diğerinin kapağı da kapalı mı?
Diğerin kapağını ben kapattım iyice.
Tamam. Hadi karıştır bakalım.
Arkadaşlar ben üstten yapmaya başladım. Arkadaşlar aktivatör döktüm ya. Öbür hale döndü.
Sertleşti mi? Bence şu an bayağı güzel oldu kıvamı.
Bakayım dokunayım. Vay, slime. Gerçekten oldu arkadaşlar. Şu dokunması şöyle mi?
Tek elini daldırabilirsin. İki eline yapma. Evet. Daldır bakalım eline. Hadi karıştır bakalım. Karıştır, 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 karıştır.
Çok güzel oluyor. Slime bulaşıyor.
Simler mi bulaşıyor? <laughs> Yapış yapış mı oldu Betül Naz?
He, yapış yapışıyordu. Zaten o
Yoksa slime'ımız kaliteli değil mi?
<laughs> kaliteli de. Çünkü daha birazcık kıvamı gelmedi o yüzden.
Birazcık daha zamanı var değil mi? Birazcık daha karıştırmamız gerekiyor.
O yumuşacık olmadı ya. Aynı hamur gibi oldu. Hop arkadaşlar yapıp geldik. Şimdi oynuyoruz. Oynayalım. Bak şöyle şöyle. Görüyor musun arkadaşlar? Çok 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 güzel. Bakın. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yapıyor? Sanki ellerimize bulaştı.
Çamur gibi oldu sanki Betül Naz. Sence güzel oldu mu?
Tam kıvamına gelemedi. Çok aynı hamur gibi baba. Biz buna slime hamuru diyelim bence.
Zaten slime hamuru değil mi?
Evet değil mi? Slime hamuru. Böyle su gibi ses çıkartıyor. Uy.
<laughs>
Yakından gösterelim arkadaşlara. Simlerini gösterelim. Koy bakalım masanın üstüne.
Arkadaşlar bakın.
Çok parlak oldu.
Ha bak ne yapacağım arkadaşlar, şimdi bakın. Gördünüz mü? Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu yapıp gelirdim de hemen. Tam kıvamına gelemediği için yapamadık slime'ı.
Evet Betül Naz. Arkadaşlarımıza veda edelim mi?
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Ben buna birazcık oynamaya devam edeyim. Bay bay.
Ne yapsınlar arkadaşlarımızlar?
Like.
Like atsınlar değil mi?
Bir de abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Bir de bildirimleri açsınlar.
Yorum da yapsınlar mı?
Evet.
Beğenmişler mi beğenmemişler mi yorum yapsınlar, olur mu?
Doğru.
Tamam, hadi bakalım bay bay yapalım arkadaşlara.
Bay bay. Elim çok sinirli.